Meleğim, konuştuğumuz gibi sen sadece psikologla görüşeceksin. Mahkemesine çıkmana gerek yok. Hakim sen olmadan da velayeti verebiliyor, tamam mı?
Tamam da hakim velayeti ikinize de verecek değil mi?
Bilmiyoruz babam. Ama kime verdiğinin bir önemi var mı? Sen hep burada kalacaksın.
Bak seninle barışmam için üçümüzün de burada olması lazım. Üçümüz de burada olacağız değil mi?
Üçümüz babam. Üçümüz.
Melek, ne yapıp kız? Gel bakayım biz seninle önden çıkıverelim.
Olur. Kavruk, ben mahkemeye çıkmayacakmışım biliyor musun? Hakim beni dedemden alıp hem anneme hem de babama verecekmiş.
Gel bakayım sen benimle, gel.
Ne oluyor burada?
Şahitlik etmeye geldik.
Neye?
Meleğin velayetinin Nare'ye verilmesine.
Sen de mi ana? Bir kere daha mı sırtımdan vuracaksın?
Sen ister beni kız, ister küs. Emme ben senin menfaatin için sele bile karşı dururum Sancar.
Hepiniz mi? Vay be! Vay be Sancar Efe. Vay be. Amma sevenim varmış. Ama o istediğiniz olmayacak.
En büyük kozuna güvenme. Akli dengesizlik raporun bir işe yaramayacak Sancar.
Ha. Sen de psikolog olarak bunu çürüteceksin değil mi? Kızımın velayetini böyle mi alacaksın? Ailemi karşıma koyarak mı?
Sen acımasızca bütün silahları kullanıyorsun ya. Ben en azından adaletli davranıyorum.
Bu ne şahitlik edecek?
O şahit değil.
Ne oluyor burada? Abla?
Gediz'i ben çağırdım.
Sebep?
Siz ikiniz isteseniz de ayrılamazsınız. Bunu bir aradayken duyun istedik.
Allah Allah. Şimdi böyle mi buyurdunuz Nare Hanım?
Kıza diklenme, kırmayın boynunu.
Yeter be. İkiniz de şimdi beni dinleyin. Siz ayrılmak istiyorsunuz. Ama hisselerin %45'i sizde, %55'i de bizde.
Yahya?
Siz ne lan? Kimsiniz oğlum siz?
Işıklı ve Efeoğlu aileleriyiz.
Vekaletleriniz bizde, boş boş konuşmayın.
Vekaletleri geri çektik abi. Azlettik sizi.
Kısacası siz, biz izin vermedikçe ayrılamayacaksınız.
Biz de izin vermiyoruz. Ortaksınız, bitti.
Ben de kart dağıtmasını iyi bilirim dediğim buydu demek. Ailelerimizi kafaladın, ortaklığı korudun. Bu muydu oyunun?
Nasıl? İyi dağıtabilmiş miyim kartları?
Ailesi de, ortaklığı da yerin dibine batsın. Alın bütün hisseler sizin olsun. Al. Bana kızım yeter. Ben kart dağıtmaktan da, oynamaktan da anlamam. Attan anlarım, silahtan anlarım. Bizim burada bir tezgah kurdun mu? At çakılı, tüfek sıkılı dersin. Ne demek biliyor musun? Bilmiyorum. Gel hakimin karşısına. Seni vuracak kurşunu gör. Gel babam.